Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Beyaz Reform kapsamında yayınlanan Sağlık Bakanlığı Ek Ödeme Yönetmeliği'nin kapsamı dışında kalan Sağlık Bakanlığı'nın merkez teşkilatında çalışanlar dahil olmak üzere Adli Tıp, Çalışma Bakanlığı, Aile Bakanlığı, cezaevlerinde görev yapan hekimler gibi bütün devlet kurumlarında çalışan kurum hekimleri ile ilgili Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca, TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bir düzenleme hazırlığının olduğu müjdesini vermişti. Aynı işi yapmaları, aynı ünvan ve kıdemde bulunmalarına rağmen kadroları farklı kurumlarda bulunduğu için mağduriyet yaşayan kurum hekimlerimiz ile ilgili yapılacak olan düzenlemenin takipçisi ve destekçisi olduğumuzu ifade eder, çalışmaların hızlandırılarak 2023 yılına kadar tamamlanması kurum hekimlerimiz açısından büyük önem taşımaktadır. Teşekkür ederim.